Toprak, sana altı tane karakter soracağım. Eğer hepsini bilirsen sana iPhone on sekiz Pro Max alacağım. <laughs>
Baba bunlar benim uzmanlık alanım ya.
Giderek zorlaşacak bak ona göre ha.
Sor gelsin canım.
Söyle lan bu karakterin adını.
Boneka Ambala bu.
Aferin lan, bunu bil bakalım.
Bu çok kolay baba ya. Balerina Cappuccino.
Bak lan şöyle şey. Hadi bunu bil lan.
En gıcık oldum. Bır bır patapim.
Aferin lan, bu kasıyla bilirsen helal olsun sana.
İleride ben de böyle olacağım. O din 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 dun. Ha din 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 dun.
Çok zor bir karakter. <laughs>
Ya neresi zor? Trippi troppi trippi trippa.
Bunu da bilirsen on sekiz Pro Max cepte. <laughs>
Tung tung sahur, sopa, muz. Muz sopa tung tung sahur.
Bilemedin. Arkadaşlar bu karakterin ismini bilenler yorumlara yazsın. Bekliyoruz.